Size ben on beşte yedi atarım. Hazır. Osman Hoca. Orayı bilerek mi boş bırakıyorsun? Evet. Yoksa atarım oraya yani. Bomboş. Hazır. Aferin oğlum. Birazdan vurduklarımdan sonra hiç geçmeni tavsiye etmem. İster miydin buna geçmek Güney? Ay çevrilmedi. Hepsini Mete'ye atacağım. Değiş.
Kim giriyor? Bir tane ben vuruyorum. Yusuf İlhan. Çatalı atacağım bak. Oraya vuracağım. O köşeye, tamam. Hazır mı?
Hoppa! Ver. Al.
Oraya atacağım yine.
Top ver.
Top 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 benim.
Oo, hadi bu Osman ver.
Bir daha vurmuyor.
O zaman ben de devamını getiriyorum.
Bayram abi bunları at.
Evet, Erdem vuruyor.
Oo.
Uf. Ver. Başlıyoruz, tamam. Hazır. Evet, başlar. Hazır. Bu bir. Hadi be, benim de top. Çok güzel. Sen iki. Sen ikiydin değil mi? Tamam.
Hocam bir doksan yakışır.
O zaman bayramı kırmıyoruz. Ya bu nasıl bir şey ya? Hemen o tarafa gidiyor köpek ya. Açıktan vereceğim falsoyu. Lak çatala yapışacak.
Ne oldu? Niye gitmedi?
Ee, aynısından bir daha hocam ne yapacak?
Yakından
Aynısından bir daha. Ben İsrail'im.
Sen vuran çekmiyor.
Sahtekar, yalancı, şerefsizler.
Bayram abi niye vuranı çekmiyor?
Zıplasa yakalayabilir.
Vuranı niye çekmiyor? Bir tane daha vurdu.
Geçir abi, geç.
Hocam saha var ya
Metehan. Dört.
Ah Metehan mı?
arkada, giremiyor buraya.
Üç tane atarsan bitiyor işiniz.
Tam dışarıda vursun bir tane.
Seker. Of.
Metehan bir tane vurup gidiyorum.
Sonuncuyu bu, sonuncuyu. Sonuncu gol yap sonuncuyu.
Böyle ben oraya atacağım.
Beş. Bu altı.
Ay. Hadi be.
Oo.
Son iki.
Sert gitti ya şey oldu.
Bir daha dönecek bak, bir daha. Zınk diye.
Gol hocam, gol gol.
Vara bak. Var.
Fileden fileden hocam gol.
Gol gol.
Gol gol.
Hayır hayır gol değil.
Fileden.
Gol değil.
Hocam filenin altından döndü. Direğin altından.
Ben oraya atacağım.
Hadi Osman hocam.
Söyledi. Dinleyin haydi hocam. Soğutalım.